Nefes yirmi bir Akademi iki bin yirmi iki yılı Kişisel Gelişim, Farkındalık ve Dönüşüm eğitimi kapsamında Bülent Gardiyanoğlu hocamızın Çin'e gitmek isteyen kızın hikayesini anlattığı kitabındaki ilgili bölümü bulmamızla ilgili bir ödevimiz vardı. İnşallah bu videoyu bu konuya ayırdım. Videonun yayınlanmasına da müsaade ediyorum. Teşekkür ederim. Çin'e gitmek isteyen kızın hikayesini bulabilmek için e, Bülent Gardiyanoğlu hocamızın sesli kitap uygulaması olan B G uygulamasından faydalandım. Burada bulunan altı sesli kitaptan beş tanesini dinledim. Şu an altıncısını dinliyorum. Üçüncü e, sıradaki kitapta Gönül Gözü kitabının yirmi ikinci bölümünde bu anlatılan olayı, Çin'e gitmek isteyen kızla ilgili bölümü buldum. Burada gerçekten e, ilginç bir olay, farkındalığımızı artıran, bir konuda niyet etmenin ve bu niyetimizin arkasında durup buna inanmanın ve Allah'ın yardımının bizimle olacağına güvenmemizin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir hadise. Bizler orada anlatıldığı üzere bir konuda niyetlendiğimiz zaman, iyi bir şeye niyetlendiğimizde çok kısa sürede niyetlendiğimizden çok daha fazla mazeretler ve olumsuz duyguların içerisine, engellerin içerisine kendimizi adeta atıyoruz. Tabii bunun belki de bir sebebi e, zihnimizin, beynimizin e, çalışma metoduyla da alakalı. Ağırlıklı olarak e, beynimiz olumsuz duygularla ve düşüncelerle yoğrulmuş bir şekilde belki yüzde sekseni e, olumsuzluk üzerine kurulmuş bir e, beyin yapımız var. Bundan dolayı iyiliklere, güzelliklere ulaşabilmek için, bunu sağlayabilmek için mücadele etmemiz gerekiyor. Durup dururken hiçbir mücadele vermeden, hiçbir gayret göstermeden istediğimiz bir güzelliğe, bir hedefe, bir amaca ulaşma imkanımız yok. Çünkü insan çalıştığı, gayret ettiği, emek sarf ettiği şeylere ulaşabilir. İnşirah suresinde Yüce Rabbimiz bizlere her zorlukla beraber bir kolaylık olduğunu, İki defa tekrar ediyor. Her zorlukla beraber bir kolay vardır, kolaylık vardır. Elbette her zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyuruyor. Bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman şunu görüyoruz aslında. Bir zorluk karşısında en az iki kolaylık vardır. İki ve daha fazla. Rabbimizin hazineleri geniş, bolluk, bereket noktasında Rabbimiz bütün bolluğu ve bereketi üzerimize, yeryüzüne zaten indirmiş. Ondan dolayı zorluklar karşısında kolaylıklar, bolluk ve bereket bizim aklımızın, hayalimizin aldığının ötesinde daha fazladır. Yeter ki biz buna inanalım, Rabbimize bu konuda güvenelim ve zihnimizin olumsuz düşüncelerini susturmayı başarabilelim. Bunu başardığımızda bir sonraki bölümde de zaten yirmi üçüncü bölümde de bir niyetimizi, bir hedefimizi, zihnimizde oluşturduğumuz bir amacımızı ortalama kırk saniyenin üzerinde odaklanabilirsek artık o hedefimize Allah'ın izniyle ulaşabileceğimize değiniliyor. Bizler çok kısa sürede, saniyeler içerisinde düşündüğümüz, hedeflediğimiz amaçlarımızdan hemen vazgeçebiliyoruz veya olumsuz yönlerini hemen görmeye başlıyoruz. İşte bunu törpüleyebilmek, bunu dengeye alabilmek, olumsuz duygu ve düşünceleri dengede tutup şifalandırabilmek, bu çok önemli. Bununla ilgili birçok e, çalışmalarda, kitaplarda ve e, seminerlerde öğretiliyor. İnşallah bunları kullanarak e, zihnimizin bizi manipüle eden, bizi engelleyen, bize blokaj oluşturan o konuları inşallah o çalışmalarla yenmek suretiyle hedeflerimize, amaçlarımıza, planladığımız her işimize çok daha uzun süre odaklanabilme, çok daha planlı, programlı bir şekilde detaylandırıp planımızı, amacımızı detaylarına varıncaya kadar önce zihnimizde, daha sonra kağıt üzerinde yazmak suretiyle adım adım inşallah hedeflerimize ulaşabilmenin gayreti içerisinde olabiliriz. Çin'e gitmek isteyen kızın durumu da bu şekilde.
Korktuğu, kendisi için engel gördüğü her şeyin aslında hiç de engel olmadığı, çok kolay bir şekilde aşılabildiğini orada görüyoruz. Kendi adıma ve herkes için başta zihnimizdeki engelleri, zihnimizdeki blokajları, olumsuz duygu ve düşüncelerimizi şifalandırabilmeye niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.